Nereden geçti şimdi? Göre. Ya değil mi? Oradan geç dolaşalım.
Fotoğraflar. Hello, beraber çekilmiş fotoğraf çok süper.
Önemli değil.
Kayıt yapayım abi size. Dayanamadık.
Abi orta şuraya doğru sağ biraz daha ya.
Sizleri çok beklettik. Öncelikle yurt sorununu çözemediler. on üç yıl size sözüm söz, bir yıl içinde yurt sorununu çözeceğim. Bütün Türkiye'de, bütün Türkiye'de.
Sevgili anneler, size de bir çift sözüm var. Eli öpülesi anneler, çocuklarınızı nasıl sevdiğinizi biliyorum. Onların üzerine nasıl titrediğinizi biliyorum. Evde akşam tencere kaynamıyorsa, onun yarattığı derin hüznü çok hiçbir ailenin geliri yedi yüz yirmi liranın altında olmayacak. Her evde tencere kaynayacak, her evde huzur olacak. Bunu söylerken yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde şunu düşünüyorum. Bu güzel ülkede neden çocukları yatağa aç girer? Bu güzel ülkede belli aileler neden fakir olur? Buna son vermemiz lazım. Çalışıyoruz, kazanıyoruz, gelir yaratıyoruz. O zaman bunu hakça bölüşmemiz lazım. O zaman hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği bir Türkiye'yi yeniden inşa etmemiz lazım. Anneler, size bu sözü veriyorum. Size biz büyükler boğazımızdan keseceğiz ama o çocuklarımızın okulda adam gibi bir öğle yemeği yemelerini sağlayacağız. Bunun sözünü veriyorum ben size. Ve bir sözüm daha. Allah nasip eder, bir Kasım'da bana yetki verirseniz Orta Doğu bataklığından Türkiye'yi kurtaracağım. O bataklığa Türkiye'yi sokmayacağım. iki milyon, iki milyon iki yüz yirmi beş bin Suriyeli var Türkiye'de. Başbakan Kemal demek kolay. Önemli olan bunu gerçekleştirmek. Ve onun için hepimize görev düşüyor. Benim, benim siyasi kariyer gibi bir özel, özelliğim yok. Benim köşeyi dönme gibi bir hastalığım yok. Benim kul hakkı yemek gibi Allah nasip etmesin bir alışkanlığım da yok. Benim tek özelliğim, ben size hizmet etmek istiyorum. Adam gibi hizmet etmek istiyorum. Kul hakkı yemeden hizmet etmek istiyorum. Bu ülkenin aydınlığı için, bu ülkenin güzelliği için hizmet etmek istiyorum. İnsanımı seviyorum. Sizi seviyorum. Size inanıyorum. Size güveniyorum. O nedenle siz de bize güvenin. Biz bakın milyonlarız aslında, milyonlarız. Bu ülkede dirliği, düzenliği, huzuru isteyenler milyonlar. Görünüyoruz. Birilerinin arkasından gitmeyelim. O Türkiye'yi çağdaş uygarlığa ulaştırırız. Ne eksiğimiz var bizim? Bir Hollanda, bizim Konya'dan küçük bir devlet yılda yüz otuz milyar dolarlık tarım ürünü, bir siyaset eksik.
Cebini dolduran bir siyaset, cebini düşünen bir siyaset halkı düşünmez. Onun için sakın şunu unutmayın. Davutoğlu saray için çalışır, Kılıçdaroğlu halk için çalışır. Anlaştık değil mi? Davutoğlu saray için çalışır. Zaten inkar etmiyor, ben saray için çalışıyorum diyor. Ama ben halk için çalışırım. Çocuklarımız için çalışırım. Ülkem için çalışırım. Bayrağım için çalışırım. Ben bu topraklar için kendimi feda ederim. Hiçbir endişe etmesin vatandaşlarım. Dediğim gibi benim köşeyi dönme gibi bir hastalığım yok çok şükür. Ben ülkeme hizmet etmek istiyorum. Sizlere hizmet etmek istiyorum. Bu ülkede kimin derdi varsa o dertleri çözmek istiyorum. Bunlar kendileri sorun olmaya başladılar. Unutmayın. Bir iktidardan öncesi seçim bildirgesi açıkladık. Az önce size saydığım şeylerin bir kısmına kaynağı nereden bulacaksınız, parayı nereden bulacaksınız diye dünyanın lafını ettiler. Şimdi bizden kopya çektiler. Demek ki para var. Demek ki para var. Biz de biliyoruz. Bu neyi gösteriyor? En iyi çalışan parti C H P. Sorunlara en iyi teşhis koyan parti C H P. En iyi kadroları bünyesinde bulunduran parti Cumhuriyet Halk Partisi. Biz milli iradeye de saygılıyız. Kendinize şu soruyu da sorun. yedi Haziran'da seçim oldu. Niye bir daha seçime gidiyoruz? Hangi gerekçeyle gidiyoruz? Niye bana dört yüz milletvekili vermediniz? E vermiyor millet. Vermediniz, teröre hazırdım. Terörün sebebi de bunlar zaten. E bu şantaja millet boyun eğecek mi? Asla eğmez. Asla eğmez. Hele Nazilli hiç eğmez. Hepinize teşekkür ederim. Elbette ki Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Bakın ben Anadolu'nun kuş uçmaz kervan geçmez bir köyünde doğdum. Yedi kardeşiz. Üniversiteyi bitiren sadece benim. Rahmetli annem okuma yazma bilmezdi. Ablam da okuma yazma bilmez. Yedi kardeşten üniversiteye giden sadece benim. Çalıştım. Devlette çok önemli görevlerde bulundum. Milletvekili oldum. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanıyım. Ben bütün bunları Mustafa Kemal Atatürk'e ve Cumhuriyet'e borçluyum.
Ama onlar bunları reddediyorlar. Reddediyorlar. Oysa geçmişini bilmeyen geleceğini tasavvur edemez. Biz geçmişimizi çok iyi biliyoruz. Bu ülkeyi de çok iyi biliyoruz. Ve bir şeyi daha unutmayın. Ben rahmetli Ecevit'in geleneğinden gelirim. Zaman zaman Ecevit'e de takılırlardı. Sen milliyetçi misin değil misin diye. Rahmetlinin verdiği bir cevap vardı. Biz milliyetçiliği Kıbrıs'a beş parmak dağlarına yazdık derdi. Bizim milliyetçiliğimiz odur. Ne ezilen insanca hakça bir düzen istiyoruz. Niye istiyoruz? Emekliye iki maaş ikramiye. Neden? İnsanca bir düzen için. Asgari ücret bin beş yüz lira. Neden? İnsanca bir düzen için. Her ailenin yedi yüz yirmi liranın altında geliri olmasın. Fakirlik sona ersin. Neden? İnsanca bir düzen için. Ne ezen olsun ne ezilen. İnsanca bir düzeni sağlayacağız. Taşeron işçisi kadro vereceğiz. İnsanca bir düzen için. Hiç kimsenin kimliğiyle, hiç kimsenin inancıyla, hiç kimsenin yaşam tarzıyla uğraşmayacağız ve siyasete konu etmeyeceğiz. Benim inancım, insan Allah'ın yarattığı en değerli varlıktır ve benim başımın üstünde yeri vardır.